Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün inceleme konuma, inceleme kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Mi'nin Vacuumm Mop Pro modelini şey yapacağız. Hem mop yapabiliyor hem de süpürme, süpürüyor hem de süpürme ve paspas yapıyor. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi artık Xiaomi bu konuda bayağı ileri giderek. Şurada arkadaşlar burada bir fırçası var. Arkadaşlar şöyle artık böyle bayağı Xiaomi bir ileri gitti ve bu çarpışma şeylerini ekledi. Arkasından bundan yok. Önünde böyle çarpma şeyleri var. Evet arkadaşlar, diğer şeyini gösterecek olursak arkadaşlar burada bir tane Xiaomi'nin e, böyle haritalama yaparken de uygulamasını falan göstereceğim detaylarıyla. Burada böyle haritalama yaparken falan böyle etrafındakileri algılamak için bir adet sensör var. Evet arkadaşlar, şuradan bakın arkadaşlar, şurada bir bölmesi var. Bu arada arkadaşlar şunu da bahsedeyim. Burada yani şu arkadaşlar bir tane burada şarj istasyonumuz var. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar bir tane küçük bir şarj istasyonumuz var. Böyle şarj oluyor. Robotumuzun arkasında da gösterebilir miyim bilmiyorum ama şöyle iki tane metal var. Şu iki tane metal. Bunları çarparak birbirine şarj oluyor. Hatta bak konuşuyor arkadaşlar Türkçe.
Şarj edilmeye başlanıyor.
Evet. Burada arkadaşlar bunun adı şarj istasyonu ama buna uygulamada stand diyor. Bu arada arkadaşlar bunun Mi Home diye bir uygulaması var. Onu indirmeyi unutmayın. Burada standa geri dön şarj istasyonuna. Burada da açma kapama düğmesi. Hemen şöyle açıyoruz. Bir hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Direkt böyle açılıyor. Arkadaşlar burada toz haznesi var. Hemen göstereyim.
Toz haznesi çıkarıldı.
Arkadaşlar burada HEPA filtremiz var. Kirleniyor. Arkadaşlar başka bir şey yok burada göstereceğim.
Toz haznesi takıldı.
Arkadaşlar bunu Türkçe moduna eklerseniz daha iyi sizin için. Arkadaşlar burada bir adet böyle fırçamız var. Sonra arkadaşlar direkt şöyle yaparak kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, başka anlatacağım bir şey yok herhalde. Bir de şurada bir tane arkadaşlar fırçası var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada bir tane fırçası var. Bakın arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar Xiaomi'nin böyle bir adaptörü var. Buraya takılıyor şurasına. Böylece robotumuz şarj edebiliyor arkadaşlar. Evet. Ee, arkadaşlar evet, diğer kalan şey arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey sorup geliyorum. Hemen buradan bunun kumandasını alıp geliyorum arkadaşlar. Bir dakika bekleyin.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar robotumuz çalışacak. Evet, hemen çalıştırma şeyine gidelim. Anne çalıştırdın mı?
Çalıştıracağım.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir uygulaması var. Anne göster. Şöyle bir haritadan şeyi var arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şöyle haritası var evin bizim. Başlata basayalım şimdi. Ben basayım hatta arkadaşlara daha iyi göstereyim. Evet. Arkadaşlar bu bir dakika. <laughs>
Orayı sadece temizlesin diye seçiyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar bu, ama sen anne sadece salonu demişsin. Neyse arkadaşlar burada işte salonu seçti annem. Burada bizim evin haritası. Robot arkadaşlar şu anda şurada. Burada arkadaşlar standa yani şarj şeyine tam diyor hatta. Buradan başta bastığımızda. Evet. Çalıştı robotumuz arkadaşlar. Hemen ben de gösterivereyim size. Gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok akıllı bir şekilde robotumuz çalışıyor. Evet hatta geliyor. Arkadaşlar burada havlu var ama şey yapmıyor ama. Evet bazen böyle geçebiliyor ama buralarda sıkıştı yine bu robot. Arkadaşlar bir dakika. Evet şu robotumuz şurada arkadaşlar. Şu anda turbo modunda gibi gözüküyor. Bayağı bir güç emmiş duruyor. Şu an standart modunda arkadaşlar, sadece süpürge modunda. Evet şöyle de çalışıyor robotumuz. Evet bunun adı arkadaşlar Akıllı Pro adı. Adını öyle koyduk. Arkadaşlar dediğim gibi şurada şarj istasyonu. Arkadaşlar altında hatta şöyle bir şey var. Anne bir duraklattırsana, onun altındaki mopu çıkarıvereyim.
Ha.
Oradan geçemiyor.
Ha. Tamam bir saniye.
Mopu şey durdur.
Onu çıkarmamış mıyım ben ya?
Mopu çıkarmamışsın anne sen. Şimdi durdur.
Süpürme duraklatıldı.
Evet arkadaşlar şuradan hemen direkt. Tamam anne. Evet arkadaşlar şurada mopu. Tamam anne çalıştırabilirsin.
Tamam bir dakika.
Evet arkadaşlar şurada şöyle oldu. Bunu hemen buraya koyalım. Evet arkadaşlar devam ediyor şu anda. Başladı hatta.
Evet. Robotumuz devam ediyor arkadaşlar. Bence ben çok memnunum bu robottan. Böyle evi istediğim gibi temizliyor sonuçta. Bu bir robot. Evi istediğim şekilde temizleyebiliyor. Bu da benim hoşuma gidiyor. Çok eşkişli ya bu robot. Ben çok seviyorum bu robotu. Arkadaşlar direkt çarptığında mesela orada bir şey olduğunu algılıyor ve haritasına ekliyor bunu. Direkt koltuğun altından geçiyor. Hemen şöyle çekivereyim hatta. Şuradan çıkıyor. Oraya algılıyor. Bilmiyorum, herhalde algılamaya çalışıyor şu anda oraya ne olduğunu da. Şu anda çarptı oradan. Ya bir yardım etsem acaba, sıkıştı kaldı orada.
Ya öldürürüm tabii, ne olacak bunların
Gel. Gel oğlum. Ha. Bakın arkadaşlar, daha demin şunun üzerine çıkıp geçebiliyor. Bence bir robota göre bayağı iyi bir şey. Evet, şu anda geldi. Oyuncakları şuradan bir alalım.
Köpek. Kes. Lan, lan bir kayıp kaldı.
Video çekiyor. Evet arkadaşlar, Mop Pro'nun görüyorsunuz ki bayağı iyi çalışıyor. Burada arkadaşlar benim bilgisayarım falan var. Tabi buraya girdikleri için bunları arkadaşlar çekmem lazım buradan. Yoksa arkadaşlar çekmezsem bana büyük sıkıntı. Neyse, bunlar buradan sonra burada durur. Evet, böyle işte temizliyor. Zikzak yaparak temizliyor arkadaşlar. Böyle geçiyor. Sonra buradan geçiyor işte buraya geliyor. Sonra buradan böyle. Böyle zikzak zikzak yapıp duruyor. Evet, anladık ki orada bir şey var. Zikzak yaptı, yaparak. Evet, mecburen oradan dönmek zorunda çünkü o annem oraya işaretlemiş oluyor. Nereye gidiyor şu anda o? Ya arkadaşlar nereye gidiyor bilmiyorum. Biraz kafası karıştı arkadaşlar herhalde, bilmiyorum. Ama gerçekten güzel bir ürün. Siz de almanızı tavsiye ediyorum. Evet, şu anda zikzak yaparak temizlemeye çalışıyor robot. Böyle her şeyi temizliyor arkadaşlar. Bayağı güzel. Onun sesini kız sesini. Hatta arkadaşlar mesela akıllı saati önünde koysam bile, saati önüne koysam bile direkt onu görür ve orada da bir şey olduğunu haritasına ekler. Evet arkadaşlar, haritalama aslında bir uygulama üzerinden yapılıyor.
Birazdan hatta e, uygulamayı da size göstereceğim alıp da. Detaylı bir açıklamasını yapacağım. Robotu duraklatıp böyle şarj istasyonuna falan götüreceğiz. Hatta arkadaşlar bu videoda olursa mop yapmasını da deneyeceğiz. Paspas yapacak arkadaşlar robotumuz. Annem buraları ayarlayacak, işte buraları paspas falan yapacak robot. Ya da yatak odasına bilmiyorum. Mutfağı yapsın hadi. Mutfağı paspas yapacak bugün robot. Olursa ama. İzni izin alayım. Anne bu şeyi bittikten sonra mutfağa paspas, paspas yaptırabilir misin? Tamamdır arkadaşlar. Şu an arkadaşlar zikzak yaparak temizliyor robotumuz. Evet, gördüğünüz gibi şurada iki tane koltuğumuz var. Ee, telefonum var. Arkadaşlar bu da genellikle robotu aldığımızda çıktı. Şu kenarlarında hani boşluklar var ya. Hani bak göstereyim, gitme bir. Şu kenarlarında boşluklar var. Bu buradaydı. Onlar sökünce böyle çarpışma şeyleri açılıyor ve daha iyi sizin için. Bir tane burada e, bir tane burada koltuğumuz var. Bir tane burada koltuğumuz var. Bir de arkadaşlar şurada sehpamız var. Televizyon falan var. Bir de burada kocaman bir gardırop var. Bir tane, iki tane koltuk, bir tane masa, iki tane de sehpa, bir tane de araba. Evet arkadaşlar, bence performans açısından güzel çalışan bir şey. Robotumuz hala çalışıyor arkadaşlar. Evet, hiçbir sorun yok arkadaşlar o robotun. Robot güzelce çalışıyor, benim de midem çok kötü. Onun altından da geçerek şey yapıyor. Arkadaşlar bu da mop yaparken kullandığım bir şey. Mop yaparken falan bunları kullanarak yapıyor. Bunu altına takıyorsunuz, mop yapıyor. Görev tamamlanıyor herhalde. Anne görevinin tamamlanmasına ne kadar kaldı? Anne.
Efendim.
Görevin tamamlanmasına ne kadar kaldı? Evet arkadaşlar. Telefonumuzu şöyle açtığımızda şöyle şey yapıyoruz.
Bakabilir miyim bir dakika?
Böyle arkadaşlar Mi Home diye bir uygulaması var. Buraya girdiğimde böyle bir robot gösteriyor bu robot. Buna tıklıyorsun arkadaşlar. Sonra burada haritası var. Robotun nerede olduğunu gösterebilen bir şey. Burada arkadaşlar başlat ve durdur var. Burada da stand var arkadaşlar. Hatta birazdan arkadaşlar mop yaparız. Şuradan da böyle yukarı kaldığınızda modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle.
Heh, şöyle arkadaşlar modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ee, annem ortada çalıştırıyormuş.
O süpürge hem paspas yapıyor.
Ortada mı?
Şurası süpürge.
Standartı ayarlayalım mı?
Hayır artık olmaz. Az kaldı gidiyor zaten.
Mesela arkadaşlar şurada da ne kadar yaptığını gösteriyor. Böyle zikzak zikzak yapmış oda sekizi. Biz salonu oda sekiz diye adlandırdık. Evet. Başka bir şey arkadaşlar. Hışkırık oldum bu arada. Başka bir şey var mı bilmiyorum arkadaşlar herhalde. Bugün testini yaptık arkadaşlar. Bence güzel. Buraya geliyor işte zikzak. Halı kirliydi, baya güzel temizlemiş. Hakkını veriyorsun Rob Robuş. Robuş bunlar da arkadaşlar. Akıllı Pro'muz yani Vacuum Mop Pro, ni Vacuum Mop Pro'muz başarılı bir şekilde bu testi de geçti. Şimdi arkadaşlar mop yaparken bakalım mutfağa nasıl mop yaptırıyor. Birazdan standa mutfağında gö- göndeririz. Şu anda buraları temizliyor arkadaşlar. Bence ürünün kalitesi güzel. Malzeme kalitesi güzel. Burada da şey yapıyoruz işte, burası bizim evimiz. Şu anda bu koltuklardan geçmek çalışıyor robotumuz. Bunları roboş. Şu anda temizliyor. Bayağı da büyüklük olarak güzel bence, büyüklük şey yapıyor da. Şurada bir şey var arkadaşlar, bunu önüne atmak istiyorum bilerek. Evet, direkt arka, yani kamera gibi bir şey var ve oraya attığınız şeyi görüp hemen oraya girip onu almaya çalışıyor. Nereye gitti bilmiyorum arkadaşlar ama şunun altında olduğu kesin. Orada.
Şarj için standa geri dönülüyor.
Standa mı yolladım onu?
Ben yollamadım, işini bitirdi.
Evet arkadaşlar, işini bitirdi ve şu anda standına giriyor. Evet bak böyle turuncu ışıklar yanıyor arkadaşlar ve şu anda gidiyor. İşi bitti arkadaşlar burada. Gidiyor mesela. Böyle arkadaşlar gittiğinde güzel olur. Böyle gidiyor işte arkadaşlar, herhangi bir şeyde. Gidiyor arkadaşlar, her halde çok güzel bir robot. Burada bir şeyleri algıladığında haritasına özellikle ekliyor. Mop yaparken şimdi arkadaşlar robotumuzu mop yaptıracağız. E, mop da arkadaşlar pas pas yapmıyor. Evet, birazcık dağıtıyor etrafı ama o yapacak bir şey yok. İlerle bakayım robot. Burada arkadaşlar kirler gördüğünde radar ile hemen algılıyor ve kirlere doğru gidiyor. Şurada niye bu ışık yanıyor bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar nasıl gidiyor şu anda göstereceğim hatta. Şu anda gidiyor arkadaşlar. Şöyle gidiyor arkadaşlar.
Evet, gittiğinden beri böyle gidiyor. Şu işi boşu kapatalım. Evet, diğer girdiğinde zaten rahat bir şekilde buraya giriyor. Sonra motoru durdurup böyle min diye aşağı giriyor arkadaşlar janta. Arkadaşlar bu arada hizalamış kendini, böyle yavaş yavaş gidiyor. Bir de arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Asla yamuk girmiyor buna. Bu makineye yamuk girmesi imkansız. Hadi niye buradan meydan okuyorum. Bu makineyi çok güzel yapmışlar. Niye buradan teşekkür ederim. Evet, geri dönüyor. Motoru yavaşlattı. Ve döndü yerine.
Şarj edilmeye başlanıyor.
Heh, dedim. Anne bunu da mop yaptıralım gel şimdi. Şeyde mutfakta mop yaptıralım, onu da göstermek istiyorum.
Mop yapamayız. Yeni sildi orayı oğlum.
Ha. Neyse arkadaşlar, mop yaptıramıyoruz ama yine de e ben bitireyim mi olmadı?
Bitir.
Tamam.
Yarın da mopu göstereceğim.
Arkadaşlar yarın bu arada bu yine arkadaşlar gece olduğu için şey yapamıyoruz. Arkadaşlar yarın da bunun mopumu mop yarın da mopunu göstereceğiz arkadaşlar. Ama arkadaşlar şuradan niye son kez e, arkadaşlar şey yapıyoruz. Bu arada bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve şu zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ederim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.